Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. AYT 2024 fizikte neler sorulabilir, neler yapılabilir, hangi sorulardan nasıl çıkabilir öngörü videosu hazırladım. İnşallah hoşunuza gider ve inşallah da işinize de yarar arkadaşlar. Hadi bakalım videoya başlayalım. Birinci soru öngörüsü için konuşuyorum arkadaşlar. Çembersel hareket yapan bir dönme dolabın üstten gelen ışığı ile yerdeki harmonik hareket değişkenlerini sorabilir. Dönme dolap herhangi bir konumdayken serbest bırakılan bir cismin hareketini sorabilir. Bunu sürtünmeli yani hava düzleminde sorabilir. Sürtünme sistemde de sorabilir. İşte ivme yönü, hareket yönü, hız vektörü gibi kavramları arkadaşlar sorarak hani size bunu ispatlamanızı öncüllerde bunları sorabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. İkinci soru öngörüsü için yer çekim ivmeleri farklı olduğu gezegenlerde veya konumlarda bir cismin belli bir yükseklikten herhangi bir yönde atarak onun havada kalma süreleri değişimini, etki eden net kuvvet veya ivmenin değişimini, yere çarpma hız, enerji gibi değişkenleri sorabilir. Burada atışlar ve arkadaşlar Kepler yasaları ile alakalı hani soruyu birleştirmiş olur. O yüzden de arkadaşlar hani yer çekimi ivmesi değiştiği zaman hareket süresini, işte yere çarpma zamanını, ondan sonra yere çarpma enerjisini, hızını, ivmesini gibi kavramları arkadaşlar sorabilir. Bu şekilde bir hani söyleyebilirim. Üçüncü soru öngörüsü için de indüksiyon akımında dönen bir cismin üzerindeki akı değişimini, kenarlara etki eden kuvvetle beraber tork etkisinin değişimini, akı değişimini kullanarak bu mesela alan olur, manyetik alan olur gibi kavramlar. Çevresindeki mesela demir parçasını çekme kapasitesini sorabilir. Mesela bir virgül koyayım. İşte burada demir olabilir. İşte demiri çeker yani mıknatısı mesela çekebilir, itebilir. Yani böyle bir hani sorular da gelebilir arkadaşlar. Demirin çekme kuvvetinin değişimiyle birim zamandaki hız değişimi olan ivmenin nasıl değiştiği ile alakalı sorular sorulabilir. Şimdi üçüncü soruya geldik. Hocam hep böyle ivme, hareket, hız olaylarını hani hep yazmışsınız diyebilirsiniz ama hani burada bunları da almak zorundayım. Çünkü niye? Yani çok mantıklı geliyor bana. Yani bu şekilde sorulması. Evet hani bir tık zor mu olur? Bir tık yani zor olabilir ama hani burada hareketi her şeye ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ekleyebildiğiniz kadar hani hareket konusunu hani net bir şekilde bilmeniz lazım. F net'in MA'ya eşit olmasını veya hani F net'in 0 veya sıfırdan farklı olmasını ve bu hani farklılıklarda neler yaşanabileceğini de hani yorumlama kapasiteniz de önemlidir diye söyleyebilirim.
Dördüncü soru öngörüsü içinde modern fiziğin uygulamaları olan sorulardan gelebilir. Hangi ışınların kullanıldığı, ne tür bir dalga olduğu, ses ve elektromanyetik dalga mı, hani bu hangi dalgalar kullanıldığı ile alakalı sorular sorulabilir. Güneş pili veya diyot veya nanoteknoloji ile alakalı soru gelebilir. Teknoloji günümüzde revaçta biliyorsunuz. N ve P tiplerinden hani sorular gelebilir. Teknoloji sorusu gelebilir. Öncüller verip arkadaşlar hani bunu biraz daha böyle görsellerde besleyerek hani bu şekilde bir soru sorulabilir. Teknoloji biliyorsunuz ki revaçta. O yüzden de arkadaşlar hani bu modern fizikle alakalı soru net geleceğini ben yine bu sene tahmin ediyorum. Ve şu da var arkadaşlar. Mesela işte 3 tane atıyorum öncül verip işte birinci öncülde işte hangi dalga işte kullanıldı. Ondan sonra ikinci öncülde, üçüncü öncülde hangi dalgalar kullanıldığı ile alakalı hani klasiktir, ÖSYM tarzıdır. Bu sorulardan gelebilir. Bu da hani çok büyük bir sürpriz olmaz arkadaşlar. Beşinci soru öngörüsü için itme momentum ile alakalı mesela kaza sorusu gibi bir soru sorabilir. Şimdi niye böyle hani böyle bir şey söylüyorum hocam, niye hani moral bozucu gibi? Yani kaza olmasına gerek yok. Mesela hani burada şunu da söyleyebilirim. İşte yani uzaya fırlatılan bir hani uzay aracı da olabilir mesela, onu da söyleyeyim. Kaza testi yapan bir aracın farklı yerlere çarpıp üzerine etki eden kuvveti itmeyi sorabilir. Hocam soruldu mu? Soruldu. Şimdi yine aynısı mı sorulur? Hayır tabii ki. Farklı şekilde sorabilir. Yani uzaya hani Alper Gezer Avcı abimizi yolladığımızdan dolayı mesela artık hani uzay olaylarına hani revaçta tutmamız gerekiyor. Çünkü epey bir para harcadık uzaya. O yüzden arkadaşlar ki harcayalım da hani bunu da kesinlikle onu da söyleyeyim. Yani o yüzden de arkadaşlarım hani bu mesela uzay aracındaki hareket olayının dışarıya saldığı gazın tersine etki etmesiyle hareketlendirebileceği sorulabilir. Yön değiştirme olaylarını önemseyebilir. İvmeyi bu sorunun içine serpiştirebilir diye söyledim. Yine söylüyorum arkadaşlar. İtme momentum dediğimiz olayda da arkadaşlar işin içerisinde kuvvet var, momentum değişim var, momentumlar var. Yani momentum hani böyle bir klas bir konudur. Onu söyleyeyim size. Yani kendi başına hani güzel bir konudur. O yüzden bunu da söyleyebilirim. Altıncı soru öngörüsünde açısal momentumda tork etkisini sorabilir. Bir fren diski gibi malzemeye dışarıdan kuvvet uygulandığında ne kadar zamanda durabileceği yorumunu gibi açısal momentum değişimini sorabilir. Sorunun içerisine eylemsizlik momenti ekleyebilir. Çizgisel hız, açısal hız, eylemsizlik momentlerinin nasıl değiştiğini sorabilir. Şimdi açısal momentum arkadaşlar yine güzel bir konudur.
Kepler'le bağlantılı mıdır? Kesinlikle bağlantılıdır. Sorma ihtimali var mıdır? Tabii ki de vardır arkadaşlar. Çünkü yani ÖSYM biliyorsunuz ki hani AYT sınavında fizikten 14 tane soru geliyor ve hani geçen seneki gibi değil arkadaşlar. Geçen sene mesela yine ikinci dönem iptal olduğundan dolayı hani her konudan sallıyorum mesela itme momentum konusundan bir tane soru sordu. İşte açısal momentum, sadece açısal momentum olacak şekilde soru sordu. Veya işte sadece hani bunu tamamen hani farazi konuşuyorum arkadaşlar. Tork olarak sordu. Ama hani şu an için hem ikinci dönemde var. O yüzden de hem de soru sayısı kısıtlı olduğundan dolayı böyle mesela işte nasıl söyleyeyim, Newton veya dinamik olan konularda, mekanik olan konularda hani birden fazla öncüllerde yani arkadaşlar oradaki sorulacak olan hani soruda sadece sallıyorum Newton veya sadece itme momentum gibi değil. Yani mesela işte yeryüzünde hareket ve enerjiyi birleştirir. İşte yeryüzünde hareket ve itme momentum. İşte açısal momentum, işte Kepler gibi. Hani bunları birleştirerek sorma ihtimali yüksek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Zor mu gelir? Zor gelmez arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama hani bunu da unutmayınız. Hani bu şekilde bir olasılığın olacağını da unutmayınız. Yani sadece işte Kepler bilmek, işte sadece itme momentum bilmek hani değil, bu ikisini hani bağlantılı hale getirmek de önemlidir diye söyleyebilirim arkadaşlarım. Bohr atom teorisindeki 7. soru öngörüsü için arkadaşlar, uyarılmış bir atomun geri dönerken yörünge numarasının azalması ile hız, açısal momentum, periyot, enerji, yarıçap gibi hani bunların bir değişkenleri vardır arkadaşlar. Bunların bir sıralaması vardır. Ve bunları arkadaşlar şöyle de bir şey söyleyeyim. Hani yeri gelmişken de söyleyeyim. Hani konu anlatım özetlerinde bunları yaptım ve tekrardan bunları hani ortaya çıkartacağım. İşte şu, şu, şu önemli, bu önemli, anlattığım yerlere bakın gibisinden hani videolar yapacağım. Onu da söyleyeyim. Yani bu mantıkta sorular gelebilir diyebilirim arkadaşlarım. Bir de şöyle de bir şey var. Mesela yani 12. sınıfın ikinci dönemi bu atom hani fiziği ve sonrası için konuşuyorum. Yani bu konularda hani mesela yani sorulabilecek soru tarzları kısıtlı. Yani mesela bir mekaniktir, dinamiktir. Bunları arkadaşlar adam her türlü yani hayal gücüne bağlıdır. Hayal gücüne bağlı diyorum ya. Yani nasıl hayal gücüne bağlı? İşte adam diyor ki işte atıyorum Newton ya mesela veya hareket ya. İşte minareden atar, aşağıdan tutar, oradan fırlatır, oraya atar. İşte sürtünmeyi yaratır, şu olur, bu olur. Hepsini arkadaşlar yapabilir. Ama hani bu tarz böyle hani atom fiziği ve sonrası için arkadaşlar sorulabilecek mantık az olduğundan dolayı hani burada net bilgileri hani bilmeniz, ulaşmanız hani sizin için yeterli olacaktır. Yani bu ne demektir? İşte Bohr, işte modern atom teorisi, işte fotoelektrik olay hani gibi bu yani bundan sonraki konularda arkadaşlar Net bilgiler bilirseniz eğer hani adamlar bile zaten bilim adamları bile hani uğraşıyor bunlarla. Yani ta ki hani biz de soru yazacağız mesela. Yani o şekilde bir durum var. Klasik fizik çok önceden olduğundan dolayı rahat sorular yapılabilir, yazılabilir. Tamamen dediğim gibi hayal gücüne bağlı ama hani burada hani bu durumda atom fiziğinden sonrasında arkadaşlar hani daha böyle spesifik yani net sorular soracaktır diye söyleyebilirim. 8. soru öngörüsü. Mesela doğru yanlış gibi, mesela hangilerini doğru söylemiş, hangilerini yanlış söylemiş gibi şeylerden sorulabilir. Mesela modellerde bulunan şeyleri sıralama olarak sorulabilir. Doğru mu yanlış mı? Mesela örneğin işte nötronu Chadwick keşfetti. Hani doğru mu yanlış mı? İşte boşluklu yapıda olmasını Rutherford işte keşfetti. Doğru mu yanlış mı gibi veya işte bir öğrenci bunu söyleyip işte öğretmen doğru mu yanlış mı olduğunda hani yorumlattırabilir. Bu da aklınızda bulunsun. Bir de hani şöyle de bir şey var arkadaşlar. Mesela kuarklar. Kuarklarla alakalı sorular gelebilir ve arkadaşlar şu an çok iyi dinleyin burayı. Mesela bu şeyler var ya, dörtlü kuvvet, genel kuvvetler arkadaşlar. Yani kütle çekim kuvveti, adı bir anda aklıma gelmedi. Elektromanyetik kuvvet, güçlü nükleer ve zayıf nükleer. Bunların arkadaşlar kuvvet taşıyıcıları falan sorulabilir. Mesela işte gluon, foton gibi hani bozonlarımız vardı ya. Bunlardan soru sorulabilir ve şu an niyeyse bana hani çok yakın geldi bu hani sorulma olayı. Yani mesela işte der ki işte iki cismin der birbirlerini çekmesi der. Mesela işte dünya ile ayın birbirini çekmesi. İşte kuvvet taşıyıcısı nedir mesela? Gliondur. Pardon, gravitondur. İşte ne bileyim mesela glion için de konuşalım. Madem gliyonu yanlış söyledik. Glionda da mesela nedir arkadaşlar? Kuarklar arasındaki hani o bozondur ya. Şimdi mesela der ki işte protonu oluşturan yapıları tutan işte hani taşıyıcı, kuvvet taşıyıcısı diye söyler. Mesela işte proton işte kuarklardan oluşur. Üçlü kuark bu arada. Hani onu da söyleyeyim. Nedir o da? U, U, D'dir. Yani up, up, down'dır. O yüzden de mesela bunlarla alakalı da soru gelebilir arkadaşlar. Yani bu şey olmaz. Hani sürpriz olmaz ve güzel bir soru mantığı da olur arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Biraz daha mekaniğe döndüm. Şimdi 9. soru öngörüsü için arkadaşlar cisimlenip bağlanıp makara gibi sistemlerde serbest bırakıldığı zaman <laughs> yine hareket ivmeleri, süratleri, enerji dönüşümleri gibi sorular sorulabilir. Mekanik enerjinin değişip değişmediğini sorabilir. Bu sistemlerde cisimler üst üste konulup cismin beraber hareket etmesi için cismin ağırlıklarını veya bağlı olan cisimlerin ivmeleri arasındaki ilişkileri sorabilir. İşte tepsi itme, ondan sonra ne bileyim işte masanın örtüsünü çekme. Hani hatırlayın hani önceki dönemlerde bunlar soruldu. Ondan sonra mesela şöyle bir şey yapılabilir. İşte bir cisim yukarıda, bir cisim aşağıda.
Birbirine iple bağlı. Ondan sonra aşağıya doğru ilerlediği zaman arkadaşlar burada hani enerjinin dönüşümlerini, mekanik enerji korunur mu korunmaz mı gibi gibi şeyler sorulabilir. Bu da hani sürpriz olmaz arkadaşlar. 10. soru öngörüsü için asansör, farklı yer çekimi ivmeleri veya eğik düzlem gibi yerlerde harmonik hareketin değişimi, enerji dönüşümleri, harmonik hareket yapan bu cisimlerin hız, ivme, kuvvet ve yön ve büyüklük ilişkilerini sorabilir arkadaşlar. Yani şu mesela harmonik hareket yapıyor. Asansör gibi düşünmeyin. Harmonik hareket yapan cismin işte denge noktasına gelirken hızının artması, hızının yönünün verilmesi. Ondan sonra işte ne diyebiliriz? İşte kuvvetlerin, geri çağırıcı kuvvet ve geri çağırıcı kuvvet ivmelerinin hani büyüklükleri, yönleri, ondan sonra konum vektörleri gibi kavramlar sorulabilir arkadaşlar. Hani zaman yani periyodu kullanarak da bunlarla alakalı işlemler yaptırabilir. Yani işlemler dediğimde öyle hani basit işlemlerden bahsediyorum arkadaşlar. Yorumsal olarak işlemlerden bahsediyorum. İşte der ki mesela periyot hani nedir? T eşittir 2pi kök içerisinde L bölü G. İşte uzunluk, işte yer çekimi ivmesinin değişmesi, yani çekim ivmesinin değişmesiyle alakalı sorularda gelebilir. Bu da hani sürpriz olmaz ve çok da mantıklı sorulardan bir tanesi olur arkadaşlar. 11. soru öngörüsü için ışık dalgaları mekaniğinden hani tahmin ettim. Saçak genişliklerin değişimiyle alakalı hareket ettirilen düzeneklerin saçak sayısı miktarının değiştirilmesini sorabilir. Yani nedir bu? İşte hani delta x, lambda L, D, N gibi veya WN gibi hani kavramlar var ya hani çift yarıkta ve tek yarıkta. Mesela işte bir nokta verir. Bu der ki işte sallıyorum ikinci aydınlık saçak der. İşte der ki işte burada yani bu hani bir K noktası olsun. Bu K noktası ikinci aydınlık saçakken işte bu mesela fant ile perde birbirlerine yaklaştırıldı. İşte ışığı atıyorum sarı iken mavi yaptı. Ondan sonra yani dalga boyunu değiştirdi. İşte aradaki açıklığı, o D açıklığını azalttı, arttırdı. İşte ne bileyim araya hava yerine su koydu, cam koydu gibi gibi. Veya işte bu sistemi döndürdü. Ondan sonra fantı döndürdü. İşte o P noktası ne olur? Ondan sonra işte mesela P noktası ikinci aydınlık saçaktı. Mesela sallıyorum. İşte birinci karanlık saçak olabilir mi? Veya işte üçüncü aydınlık saçak olabilir mi? Gibisinden hani bazı şeyleri değiştirerek öncüllerde arkadaşlar hani bunları sorabilir. Bunlar da hani güzel sorular olur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani yani ışık olaylarına falan dikkat etmek lazım. Yani öncülü bol sorular gelebilir.
12. soru için arkadaşlar şöyle bir şey diyorum. Mesela basit makinelerde dönen dişlilerle alakalı soru gelebilir. Cisimleri yükselme miktarları, işte basit makinelerin tur sayıları gibi değişkenlerle soruyu besleyebilir. Bu soru tarzına çıkrık da eklenebilir. Çıkrık veya kasnak gibi nesnelerde, yani günlük hayatta kullanacağımız şekilde, mesela işte sallıyorum bir arabanın motorunda işte zincir sistemi var. İşte bu zincir sisteminde yani dişliler var. Dişlilerin işte birisi dönüyor, birisi fazla dönüyor, birisi az dönüyor. Hani gibisinden hani yarı çaplara bağlı olarak sorular sorulabilir. İşte bunların arasında mesela yine dediğim gibi yani mesela açısal hız, çizgisel hız veya işte ivme, merkezcil hani yani merkezcil kuvvet yok da hani açısal ivme gibi kavramları sorabilir. Çembersel harekette basit makineleri öncüllerde birleştirip soru sorabilir arkadaşlarım. Bu da hani sürpriz olmayacaktır. Mesela 13. soru öngörüsü için arkadaşlar fotoelektrik olayla alakalı kullanılan grafiklerden soru gelebilir. Nedir bunlar? Mesela işte maksimum akım, kesme potansiyeli, eşik frekansı, işte enerji frekans grafiğinin eğiminin Planck sabitinin değerini vermesi gibi sorularda hani öncüllü bir şekilde gelebilir. Bu da hani sürpriz olmaz ve bunu da hani arkadaşlar bunun mantığını öğrenin, o grafikleri öğrenin. Zaten hani bir şey kalmıyor. Yani ben bunu yine kanalda dediğim gibi konu anlatım özetlerinde yaptım. Yani kısa kısa hepsini izleyebilirsiniz. O yüzden de arkadaşlar hani rahatlıkla soruları da yapabilirsiniz diye söyleyebilirim ki mesela bunlarla alakalı da zibilyon tane de sorular da çözdük. Onu da mesela hani kanalda TYT ve AYT branş denemeleri kısmında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu da hani mesela demin de dedim ya, adam mekanikle alakalı her şeyi sorabilir. Yani tamamen hayal gücüne bağlı. Ama hani burada fotoelektrik olay mesela burası için konuşuyorum. Yani adam bunu ne kadar değiştirebilir, değil mi? Yani bunu çok fazla değiştiremez. Mantığını kavradığınız zaman zaten hani çözülmeyecek herhangi bir fizik sorusunu ben karşılaşmadım. Hepsini de çözebilirsiniz. Şimdi gelelim 14. soruya. 14. soruda arkadaşlar şöyle bir şey var. Elektriksel potansiyel, yani namı değer AYT elektrik, namı değer 11 elektrik. Şimdi 11 elektrikten arkadaşlar hani soru sayısı hani birden fazladır tabii ki. Ama şöyle bir şeyler konuşalım. Mesela elektriksel potansiyel çizgilerini vererek bunların arasındaki ilişkiyi kurmamızı isteyebilir. Bu çizgiler arasındaki yükü hareket ettirerek yapılan iş ile alakalı kıyaslama soruları sorulabilir veya elektrik alan ve paralel levhalar kullanarak potansiyeli ve elektrik alan yorumu yaptırabilir.
Mesela şu çok önemli, onu söyleyeyim ben size. Mesela çok da güzel bir soru olur arkadaşlar. Mesela şunu yüklü, yani bir cismin manyetik alan içerisindeki hareketi var. F manyetik eşittir Q çarpı V çarpı B şeklinde, değil mi? Yani burada artı yüklüyse mesela hareketi var. Eksi yüklüyse hani bulduğumuz kuvvet yönünün zıttına doğru hareket eder. Ondan sonra oradaki arkadaşlar hani çembersel yörüngede hareket ettiğinden dolayı mesela şunu söyleyebiliriz kafadan. Yani mesela çembersel yörünge ya, merkezci kuvveti oradaki manyetik kuvveti eşitleyerek mesela, hatta şuraya dayanamadım. Normalde <laughs> yazmayacaktım da yazayım. Şimdi mesela merkezci kuvvet F merkezci dediğimiz kavram işte F manyetik kuvvete eşit olur. Buradan da M çarpı V kare bölü R, bu da Q çarpı V çarpı B olacaktır. Mesela burada birer tane V giderse o zaman ne olacak? M çarpı V Q B R olacak. Yani burada mesela M çarpı V momentumdur. Hani kütle çarpı hız. Q çarpı B çarpı R. İşte yarıçap işte sallıyorum hızı değiştiği zaman ondan sonra veya momentum işte arttığı zaman diyelim hani işte yarıçap artar. İşte atıyorum işte manyetik alan arttığı zaman şu olur. Ondan sonra işte ne bileyim yükü arttırırsak şöyle hareket eder. Yarıçap azalır artar gibi müthiş bir soru olur arkadaşlar. Bu da hani kesinlikle hani yani sürpriz bir soru olmaz. Beklenilen sorulardan bir tanesidir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yani elektrik hani olayı ve yön olayı da önemli arkadaşlarım. Hani tellerin birbirine etkisidir, indiksiyondur. Ondan sonra ve şunu da söyleyeyim. Transformatörleri ben buraya yazmadım şu an ama yani transformatörlerden de hani ÖSYM'nin biliyorsunuz ki sevdiği soru tarzlarından bir tanesidir. Ekstra bunlarla alakalı da konuşacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size yani. Mesela bu videolar bu şekilde bitmeyecek. Yani nasıl olacak? Hani daha neler yapacağız hocam? Mesela bununla alakalı sallıyorum. Şimdi atıyorum vektörlerden soru gelirse nasıl soru gelebilir? İşte bağıl hareketten soru gelirse nasıl soru gelebilir? İşte bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde devam edeceğiz. Yani işte soru tarzlarını yazacağız veya işte hangi işte vektörlerden neyi bilmeliyiz? İşte bağıl hareketten neyi bilmeliyiz gibi soruları arkadaşlar veya işte önemli olan yerleri ben yazacağım buraya arkadaşlarım. Yani daha önümüzde müthiş zamanlar var. Hani hiçbir şey bitmiş değil. Ama hani bu da tabii ki de sizin çalışmanıza bağlı bir durumdur. Ve arkadaşlar sizden şunu rica ediyorum. Hani kanaldaki o videoları arkadaşlarınıza da paylaşın. Ondan sonra ve hani şu videolar bir hani keşfete düşsün, milletin keşfetine. Zaten çalışan çalışır. Hani hocam hani biz Rakibimize hani bu pası vermeyelim diyebilirsiniz ama yani olay o değil arkadaşlar. Yani çalışan çalışır, çalışmayan yine çalışmaz. Ama hani ben şunu istiyorum. Yani daha fazla tanınalım. Yani sen de de ki mesela yani bu inşallah hani konuştuğumuz şeylerden çıkar. Ve dersin ki lan ben bu adamı izlemiştim, helal olsun, veya işte ne bileyim bu adamı izledim hiçbir şey çıkmadı lanet olsun demen için yani burayı bir gör, yani onu demeye çalışıyorum. Arkadaşlarınız da görsün bunları. O yüzden de arkadaşlar hani sizden istediğim arkadaşlarınızla da paylaşmanızdır. Onu da hani iletebilirim size. Bu videolar devam edecek arkadaşlar. Dediğim gibi yani sadece hani şu an için şöyle ufak bir öngörü olarak yazayım istedim. Hani videolara başladığımızı hani şöyle bir göz kırpalım istedim. O yüzden de arkadaşlar hani içiniz rahat olsun. Hani geçen senelerde ben hani soruları tutturuyorum. Hani tutturdum. Yani mesela geçen senelerde MSÜ sorularının 7'de 7'sini tutturdum. Yani ondan sonra TYT'si de AYT'si de yine aynı şekilde hani 7'de 7, 14'te 14 tutturmaya çalıştık hep. Yani siz bana güvenin arkadaşlar. Hani ben hani burada <laughs> yalan bir iş yapmam ama hani dediğim gibi yani bu videoları da arkadaşlarınızla da paylaşırsanız ben de hani izlenme sayısı arttıkça bu da benim hani moralimi, motivasyonumu arttıracaktır. Aynı sizin çalışma performansınız gibi. Biz de burada çalışıyoruz. Neyse çok fazla konuşmayayım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.